O zaman ben sizi böyle keyifle kesmek istiyorum. Özür diliyorum aynı zamanda. Siz bunu anlatıyorsunuz ama biz size bir sürpriz yapalım.
Rica ederim.
Sizin daha önce ülkemizden yurt dışına deneyim yapması ve çalışması için vesile olduğunuz birebir bir kişiyle Skype bağlantısı yapalım mı?
Evet. Hı hı. Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Evet, sürprizimiz inşallah hoşunuza gider.
<laughs> Bakalım kim? Çok sevindim.
Gizem Gevrek bizlerle olacak.
Aa, Gizem Hanım.
Tanır mısınız her götürdüğünüz kişiyi peki, birebir kontağınız olur mu?
Tabii genellikle birebir kontağımız oluyor. Merhaba Gizem.
Merhaba Gizem.
<laughs>
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Hallo, wie geht's dir?
Dankeschön.
Mir geht's auch gut. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Herzlich willkommen. Ben çok konuşmadan hemen o güzel deneyimlerinizi bizimle paylaşmanızı istiyorum. Nasıl başladı bu serüven?
Tabii memnuniyetle. Ben bir arkadaşımla sonrasında şirkete bir görüşme sağladı. Sözleşme şart tatmin ediciydi. Tabii herkes benim de aklımda soru işaretleri vardı. Ama aklımdaki her soruya net cevap alabildim. Bu şekilde bir yıl süren serüvenim başlamış oldu. Bir ay içerisinde de online ve örgün eğitimlerimiz başladı. Bu süreç içerisinde bize desteği olan Zeynep Gencer ve Ömer Gencer hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Tabii her şeyin başında Kemal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü bana söylenilen, anlatılan her şeyi bizzat yaşadım ve yaşamaya da devam ediyorum. Ben 10 Ekim'de geldim Almanya'ya ve şoför eşliğinde havaalanından otele yerleştirildim. Ertesi gün yine şoför eşliğinde gittim ve orada aracımı teslim aldım. Oradaki çalışanlar da muazzam ilgilendiler. Çok teşekkür ediyorum herkese. Onun dışında ve kendimi hazır hissettiğim zaman Almanya'daki çalışma hayatıma başlamış oldum.
Şu anda Almanya'dasınız, oradan bize bağlanıyorsunuz. İşiniz, düzeniniz kuruldu, öyle mi?
Evet.
Nasıl bir deneyim?
Efendim?
Nasıl bir deneyim peki orada yaşamak ve orada mesleğinizi icra etmek?
Şöyle, ben de eşimi ve çocuğumu Türkiye'de bırakıp geldim ama tabii ki her şey onlar için yani o kadar güzel ilerliyor her şey, buna ulaştım bir şekilde ve sonu güzel olacak biliyorum.
Çok güzel, ne kadar güzel. Bu arada işte soran kişiler için de canlı bir deneyim. Ülkemizden oraya gitti, tüm hazırlıklarını tamamladı ve şu anda orada çalışıyor.
Evet, evet,
Almancayı da öğrenmiş.
evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yurt dışında deneyim yapmak isteyen izleyicilerimizden ya da diğer gönlünde böyle bir heyecan ve deneyim isteği olanlara.
Evet tabii, yani ben gelmiş görmüş biri olarak söyleyebilirim ki yani güvenebilirler sonuna kadar. Bu sürecin ne kadar uzun ve sancılı bir süreç olduğunu biliyorum, bizzat yaşadım. Ama sonunda her şey değiyor.
Başarılar herkese.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bu arada çok güzelsiniz. <laughs> Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Başarılar. Teşekkürler Gizem.
<laughs>